Biliyorum. Burada Şükrü Bey var galiba.
Hocam nasılsınız?
Şükrü Bey merhaba.
İyiyim hocam, Allah'a şükür.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Şöyle sizi ayakta hiç oturmayın. Kameramız şurada. Siz biraz o zaman öteye kayın. Öteye kayın. Ben geleyim araya. Ben geleyim araya. Şöyle. Sevgili izleyenler, nerenin muhtarıydı Şükrü Bey?
Bursa Yıldırım ilçesi Teferrüç Mahalle Muhtarı.
Peki Şükrü Bey, nasıl buluyorsunuz böyle programları ve nasıl değerlendireceksiniz konfederasyonumuzun organize ettiği bu tür programları?
Valla öncelikle böyle bir programı tertipleyen başkanlarımıza çok teşekkür ederim. Böyle bir birlik beraberlik e, toplantısına ihtiyacımız vardı bizim de. E, çok güzel, sevindim böyle bir toplantıya davet ettikleri için. İnşallah devamını da bekliyorum.
Peki. Çok teşekkür ederim Şükrü Bey.
Oldu, sağ olun.
Efendim,